Ekonomi dünyası olarak şimdiki durağımızsa Güneşim Tıbbi Ürünler firmasının alt kuruluşu olan MYSUN Maske. Öncelikle firmanın yönetim kurulu başkanı Yılmaz Çalış'tan bilgiler alıyoruz.
Güneşim Tıbbi Ürünler ve MYSUN Mask sürecine nasıl geldiğimizi izah etmek gerekirse, sağlık işletmecisi olmamdan mütevellit İstanbul'da maske tedariğiyle ilgili ilk telefonu çalan kişilerden birisi ben oldum. Maskeye nasıl ulaşabiliriz? Henüz bu durum Çin'de yeni gündemken, henüz Türkiye'ye ve Avrupa ülkelerine sıçramazken, e, maske ile ilgili ilk telefon trafiği başladığında eyvah dedim, e, bu virüs Covid on dokuz e, bizim de dünyanın da başına bir şekilde musallat olacak endişesiyle e, bir girişimlerde bulunma ihtiyacı hissettik. Ve o dönemde bunun altyapısını ve üretim e, e, noktasını bir şekilde yürürlüğe koyma adına çalışmalarımıza başladık. Yaklaşık altı aydır da çok kısa bir süre zarfında e, çalışmalarımızı bitirip üretim noktasında startımızı verdik. E, bu noktada özellikle genellikle ön planda ülke içinde tedarik e, noktasındayız. E, talep söz konusu olduğunda da yurt dışına ihracatlarımız da söz konusu oluyor. Şu an geldiğimiz noktada da tüm uluslararası standartlara, tüm sertifikalara, tüm kalite unsurlarına haiz bir firma durumundayız.
Evet.
E, hijyen kuralları e, bu noktada çok önemli. E, dolayısıyla ürettiğimiz maskeler e, Türkiye'nin en güvenilir e, market zincirlerinde e, satışa sunulmaktadır. Vatandaşımıza bu şekliyle gönül rahatlığıyla kullanabilecekleri e, bir ürün olarak sunmaktayız. Tüm üretim departmanlarımız tüm hijyen kurallarına, maskenin şu an olmazsa olmazı dediğimiz full ultrasonik sistemiyle e, üretilmektedir. Bizim şu an burada bulunduğumuz yer merkez ofisimiz ve üretim e, bantlarımızdan sadece birini teşkil eden bir nokta. Asıl üretim noktamız e, Silivri Cezaevinde e, sürdürmekteyiz. E, bu noktada da e, devlet kurumu olmaktan kaynaklı zaten olmazsa olmaz tüm standartlar olmak durumunda. Dolayısıyla paketleme esnasına kadar vatandaşa, tüketiciye ulaşıncaya kadar ki tüm üretim noktalarında e, bu silsile Kesinlikle göz ardı edilmemektedir. İnşallah bir an evvel e, bu e, beladan bu dünya, ülkemiz bir an önce kurtulur. Normal e, sosyal yaşamımıza geri döneriz. E, lütfen dikkat, dikkat, dikkat diyorum.
Şimdi ise MYSUN Maske Yönetim Kurulu üyesi Mehmet Alan'dan bilgiler alıyoruz.
bin dokuz yüz yetmiş iki Kahta doğumluyum. Adıyaman Kahta ilçesinde doğduk. seksen beşte de İstanbul'a geldik. İstanbul'da çıraklığımızda işte imalat bölümüne geçmişiz. İma işin sağlık boyutu, ortağım bayağı bir açıklama yaptı size. Ben işin imalat boyutuna ve işin ekonomik boyutuna yani biraz değinmek istiyorum. Benim ortağımın bana verdiği şöyle bir durum söz konusu. Ya bizim maskemiz pazarcılarında satılmasın. Bakın bu da çok önemli. Yani ehliyeti olan satsın bunu. Yani bu çok kıymetli bir bakış açısı. Şimdi efendim bizim kutularımız zaten belli. Üzerinde de kim olursa olsun telefon numaramız var zaten. Bize direkt zaten ulaşıyor. Şikayetlerini de memnuniyetlerini de dile getiriyorlar. Biz e, gerçekten zaten böyle korsan bir satış olsa telefonlarımız üzerinde olmaz, adresimiz üzerinde olmaz. Belgelerimiz zaten mevcut. Yani hiçbir e, yasal sorumluluktan kaçarak bir iş yapmış değiliz. Tamamen yani hem sağlık sorumlu olarak, yani sağlık açısından hem de ekonomik, yani e, sağlık e, ortağımın ilgi alanı, ekonomik de benim.
Evet.
Bizim halkımız çok fiyatlara endeksli bir alışveriş yapmasın. Çok pahalı kalitelidir demesin. Çok ucuz kötüdür demesin. Bunun teknik bir şey var, yani bir e, sunumu var, bir imalatı var. Gerçekten bilinçli bir tüketici olsun. Gerçekten büyük bir ihtiyaç. Allah sağlık sıhhat versin. İnşallah bu pandemi bir an önce biter. Hepimiz de kurtuluruz.